Yaklaşık dört ay önce internetten tanışıp evlenen Samsunlu bedensel engelli Yüksel Ekti ve Çorumlu bedensel engelli Meryem Ekti'nin akülü araba ve yakında dünyaya gelecek bebeklerinin mutluluğuna İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok ortak oldu.
Getirdiler. Biz de burada gelinimize uygun inşallah. Biz de damadımıza sahip çıkacak şekilde de yardımcı olacağız.
dört beş ay kadar önce Samsunlu e, gencimizle kızımızı e, dünya evine soktuk, evlendirdik. E, bugün de biz bunlara düğün hediyesi olarak e, bir engelli aracı e, belediyemiz tarafından Sayın Başkanımız Muzaffer Külcü aracılığıyla aldık.
Nikahları Çorum Belediyesi tarafından kıyılan çift, damadın memleketi olan Samsun'da yaşamaya başladı. Çorum Belediyesi'nin çifte hediye ettiği akülü engelli arabasını Çorum Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Yabacıoğlu, Samsun'a getirerek İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok'la birlikte çifte hediye etti.
Bunlar birbirlerine çok yakışmışlar. Birbirlerine bakıyorum, gıyaben soruyorum. Hepsi birbirini, hem gelinimiz damadı seviyor, damadımız gelini seviyorlar. Bir de bugün aslında iki tane müjde ile karşılaşmış oldular. Bir, e, engelli aracıyla karşılaştılar, bayram ediyorlar. İkincisi de bugün itibariyle de bir çocukların olacağının da müjdesini almış oldular. İnşallah önümüzdeki günlerde de inşallah hayırlısıyla bir evlatları, çocukları olacak inşallah. Allah hayırlı etsin. Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah. Biz de İlkadım Belediyesi olarak tabii her zaman olduğu gibi, engellilerin her zaman yanında olduğumuz gibi bu engelli kardeşlerimiz de yanında olacağımızı. Şimdi geline sahip çıkma adına Çorum Belediyesi sahip çıktı, aracını gönderdi. Biz de artık damadımız bizim damadımız. Biz de damadımıza sahip çıkma adına bize düşeni yapacağımızı ifade etmek istiyoruz.